Gaziantep'te yöre halkının yeşil altın olarak gördüğü Antep fıstığında hasat başladı. Geçen yıl altmış bin ton elden edilen fıstıkta bu yıl rekolte beklentisi yüz elli bin ton. Üreticilerin tek şikayeti ise düşen fiyatlar.
Henüz dalında ve taze, daha kızaracak, kurutulacak, kavrulacak. Antep fıstığı bu sezon üreticisinin yüzünü güldürecek. Antep fıstığında boz iç türün hasadı başladı. Üreticinin ve yöre halkının yeşil altın olarak nitelendirdiği Antep fıstığında hasat sıcağa rağmen hummalı şekilde sürdürülüyor.
Ekip topla silahları. Kovuş.
Normal Antep fıstığına göre daha yağlı ve yeşil olan boz fıstık, baklava, çikolata, hamurlu tatlı hatta yemeklerde bile kullanılıyor. Üreticideyken elli beş ila altmış liradan alıcı buluyor.
Fıstığımız zor abi. Vakit olsun.
Üreticilerin fıstıktan yana tek şikayeti fiyatların düşmesi.
Geçen sene göre hemen hemen aynı, biraz daha farklı, bu sene daha güzel.
Hı hı.
Yani hasılat da iyi. Yani şimdi tek e, memnun kalmadığımız nokta fiyatların böyle aşağı çekilmesi.
Evet.
Geçen yıl yaklaşık altmış bin ton ürün elde edilen Antep fıstığında bu yıl yüz elli bin ton civarında rekolte bekleniyor.
İstanbul Boğazı'nın dev bir misafiri vardı. Türk Akımı projesinde görev alacak olan dünyanın en büyük ikinci gemisi.